Koronavirüs salgını döneminde kaçak yapılaşma arttı. Bazı kişiler imarı olmayan hazine, orman ve tarım arazilerine kaçak villalar yaptı. Bu tespit edildi. İstanbul Silivri Belediyesi o kaçak yapılardan birinin yıkımını gerçekleştirdi ki bazı kişiler o kaçak yapıların içine havuz bile inşa etmişti.
Hazine, orman ve tarım arazilerine inşa edilen kaçak yapılar salgınla beraber arttı. Özellikle Şile, Çatalca ve Silivri'de kaçak yapılanmanın fazla olduğu görüldü. Hatta bazı kaçak yapılara havuz dahi yapıldı.
Aldık buraya. Kalacak yerimiz de yok. O yüzden ev yaptık buraya. Sonradan da duyduk ki yani yasakmış yani ev yapmak.
Birçok kişi imar affını kötüye kullandı.
Maalesef ki imar affının da kötüye kullanılması neticesiyle tarım arazilerine, orman arazilerine ve hazineye ait arazilere kaçak bir yapılaşma başladı maalesef.
Suç işledik, evet. İşledik ama dediğim gibi yani bizden önceleri av geldi. Biz de av bekliyoruz. Yani öyle bir şey çıkar gibi.
Yani suçluyuz. Ama farkında olmadan suçlu olduk.
Yıkım işlemleri ise devam ediyor. Bir yandan da belediyeler hukuki süreci yürütüyor.
111 tane böyle bu şekilde tarım arazisine, orman arazisine, maliye hazinesi arazinin üzerine yapılan konutu irili ufaklı yıktık. 150'nin üzerinde de resmi prosedürlere devam eden, yıkımı bekleyen yer var. Onları da yıkacağız.
Neden yapıyorsun kimse demedi. Biz zannettik ki 2018 ne kadar imar barışı yani.
Kaçak yapılanma için denetimler devam edecek.
Bu şekildeki yerlere, İMARA uygun olmayan yerlere kesinlikle bir yapı yapma girişiminde bulunmasınlar. Dayımın oğlu yaptı, amcamın oğlu yaptı, halam yaptı, 6 aydır hiçbir şey olmadı demesinler. Biz bunların hepsini tek tek tespit edip yasal prosedürler tamamladıktan sonra da bir bir yıkacağız.